Kalahari uzun zaman önce kuruyan ırmaklarla dolu. Kurak topraklar su istiyor. Ama bu uzun sürmeyecek. Derinliklerde gizli bir şey var. Keşfedileli henüz 25 yıl oldu. Burası yeryüzüne çıkan nemli havadan ismini alıyor. Ejderhanın soluklandığı mağara. 60 metrelik bacadan indikten sonra sudasınız. Burası üç büyük jet uçağının arka arkaya sığabileceği genişlikte bir alan. Temiz kaynak suyuyla dolu. Dünyanın en büyük yeraltı gölü. Bu bir fosil su. Bu göl milyonlarca değilse bile binlerce yıldır burada. Gölün derinliğini bilemiyoruz. Dalgıçlar 100 metreye kadar inmesine rağmen dibini göremedi. Anlaşılan ejderha nefesi Kalahari'nin altında binlerce kilometre boyunca uzanan mağara sisteminin bir parçası. Burada, bu mağarada bile yaşam var.
Altın yayın balığı yalnızca bu mağarada bulunuyor. Dünyada en az bulunan en özel balık. Burada yaşamak da yukarıda çöldeki kadar zorlu. Arada bir aşağı düşen kırıntılar dışında yiyecek yok. Bu yayın balıkları kör. Bildikleri tek dünya dokunarak algıladıklarıyla sınırlı. Sürekli karanlıkta yaşayan kör bir balık. Afrika'nın en kurak bölgelerinden birinin derinliklerinde. Tam bir haksızlık. Su çok ama ulaşılmayan bir yerde. Kalahari'nin batı kıyısı boyunca toprak öyle kurumuş ki burada hiçbir canlı yaşayamaz.